Türkiye'nin yeni nesil yatırım platformu Gedik Trader sunar.
Merhabalar, BusinessHT Live için hazırladığımız hisse bültenine hoş geldiniz. Açıl Sezen'le birlikteyiz. Bugün konuşacağımız konulara değinelim ilk etapta. Spor hisselerini konuşacağız. Bayağıdır konuşmadığımız gayrimenkul yatırım ortaklıklarını konuşacağız ve gözde girişimi konuşacağız efendim. Dolayısıyla bize bütün sorularınızı Periskop üzerinden, Twitter üzerinden ve Facebook üzerinden yönlendirebilirsiniz BusinessHT hesabımıza. Açıl, ilk etapta GYO tarafıyla başlayalım istersen. Bir hisse performanslarına bakalım. Neymiş, ne değilmiş, hangi hisseler varmış, yılbaşından bu yana yatırımcısına ne kazandırmış, sene başından bu yana istersen onu görelim.
Şimdi önce gayrimenkul yatırım ortaklıkları geçtiğimiz dönemin iyi hisseleriydi. Özellikle birkaç sene arka arkaya gayrimenkul yatırım ortaklıklarını bu arada kendi içerisinde de ayırmak lazım birden fazlaya. Çünkü iş modelleri birbirlerinden çok farklı. Yani kira geliri elde ederek bu işi yürütenler var. Gayrimenkul satışıyla bu işi yürütenler var. Konut tarafında iş yapanlar, aynı zamanda alışveriş merkezi üzerinden iş yapanlar var. Bunların arasında bayağı ciddi şekilde ayrışma söz konusu. En azından bunu söyleyebiliriz. Fakat Türkiye'de genel olarak son 10 yılın belki de en hızlı büyüme kaydeden iki tane alanında sıkıntı var. Bir tanesi konut ve konut fiyatları, diğeri alışveriş merkezleri. Alışveriş merkezleriyle ilgili olarak mesela gelen haberler de var. Bugün mesela önemli unsurlardan bir tanesiydi dünün bugünün haber akışı içerisinde. Türkiye'de ikinci büyük alışveriş merkezi kuruluş aşamasındaki ikinciydi. Yani en eski ikinci alışveriş merkezi Erenköy'deki Carrefour alışveriş merkezi. Buranın arazisi satışa çıkmıştı. Bir fon vardı zaten yabancı. Fonun çıkışıyla beraber Gülaylar şirketinin burayı satın aldığını görüyoruz. 1.2 milyar lira civarında bir maliyetle. Normal koşullarda bundan birkaç sene öncesi olsa oradaki değerlemenin bundan çok farklı olacağı zaten aşikar zannediyorum. Dolayısıyla genel olarak bakıldığında hem bu kira gelirleri getirileri nedeniyle alışveriş merkezlerinin hem planlama bozukluğu nedeniyle bazı yerlerde biraz daha fazla yoğunlaşmış olan alışveriş merkezlerinin ve bunlara yatırım yapmış gayrimenkul yatırım ortaklıklarının bir miktar geride kaldığını gözlemleyebiliyoruz. İki, gayrimenkul fiyatlarında özellikle konut aşamasına baktığımız zaman da buradaki özellikle mortgage faizinin %1'in üzerine çıkmasının ardından önemli ölçüde fiyatlarda geri çekilme yaşanmaya başladığını gördük. Hem fiyatlar geri çekiliyor hem satışlar önemli ölçüde düşüyor. Dolayısıyla bu alana yönelik iş yapanlarda da bir parça gerileme var. Mesela bunun içerisinde tabii gayrimenkul yatırım ortaklığı dediğimizde bir numara kim? Bir numara Emlak Konut Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı. Burada geçtiğimiz yılların gözdesi olan şirketlerden bir tanesiydi Emlak Konut Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı. Bu sene Borsa İstanbul'un Özellikle sanayi sektörünün mesela %40 gittiği yerde emlak konut %8 civarına geri çekilmeyle tamamlıyor yılı. Keza diğerlerine baktığımız zaman daha geride kalan endeksin altında performans gösterenler de var. Bu arada gayrimenkul yatırım ortaklığı sektörü GMYO yani endeks olarak baktığımızda %4 aşağıda, tabii bunda emlak konutun ağırlığının çok yüksek olmasının da etkisi var. Ama bunun dışında işte mesela Alarko %30, Simpaş %33 getirmiş. Bunlar gene nispeten getiri sağlayabilmiş olanlar, borsaya paralel diyebiliriz, endekse paralel getiri sağlamış olanlar diyebiliriz. Bir de pozitif ayrışanlar var. Bunların içerisinde mesela Torunlar Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı başı çekiyor.
Şuradan %70.
Kabaca %70'lik bir getirisi var ve Torunlar GYO'da bugün itibariyle gelen haberlerden bir tanesi 500 milyon liralık bir sermaye artırımı, bedelsiz sermaye artırımı. Şirket kendi kaynaklarından kullanacağı sermaye ile birlikte sermayeyi 1 milyar liranın üzerine çıkartmış olacak. Dolayısıyla bu da günün dikkate değer haberlerinden bir tanesiydi. Bir de Akfen Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'na ilişkin haber var. Orada da dün itibariyle 300 milyon liralık bir tahvil ihracı gerçekleşiyor. Hisse senedine dönüştürülebilir tahvil ihracı yapmış olacaklar.
Efendim biz burada sene başından bu yana bütün GYO şirketlerinin, daha doğrusu seçtiklerimizin sene başından bu yana yüzdesel getirilerini, götürülerini göstermeye çalıştık. Burada toplu bir grafik var ama bir sonrakinde zaten az önce açılımda bahsettiği kredi faizlerine de değineceğiz ama kabaca bir önceki tabloya dönelim. Onun üzerinden kim ne getirmiş son bir kez görelim. Bir önceki tablomuz gelsin. Mesela İş GYO'ya baktığımızda %6 götürüsü var. Yani aşağıda sene başından bu yana götürüsü olduğunu söyleyebiliriz. Alarko tarafından bahsettiğim %28'lik bir getirisi var. Halk GYO'dan bahsettik, %9,5'luk bir getiriyle dikkat çekiyor. Simpaş GYO tarafında az sonra göreceğiz. %30,5'luk bir getirisi olduğunu söyleyebiliriz. Saf GYO'ya baktığımızda %2,5'luk bir getirisi var. Yeni Gimat tarafına baktığımızda %1'e yakın bir düşüşle senenin sonuna doğru yaklaştığını gözlemliyoruz. Dolayısıyla sene başından bu yana %44 lokal para birimi cinsinden, TL cinsinden getiri sağlayan endeksten bu sene içerisinde konut sektörünün, GYO'ların geride kaldığını gözlemletiyor tablo bize. Bir sonrakine geçelim. Haber akışının yoğun olduğu hisse senetlerine bir miktar odaklanmaya çalışalım ve bunların faiz etkisinden Açıl'la beraber bahsetmeye devam edelim. Açıkça da görülüyor ki mortgage kredi faizine baktığımızda sene başından bu yana yukarıda Açıl hisseler nasıl etkilemiş?
Şimdi tabii grafik çok net anlaşılmıyor buradan ama özellikle kırmızı ile gördüğümüz şu ortalama mortgage faizi. Buradaki faizin ortalaması %13.62. Bu aya böldüğün zaman %1'in üzerinde bir faiz anlamına geliyor. %1 kritik eşik. Yani %1, 1.05, 1.10, hatta yılbaşını hatırlarsan burada 1.19'lar falan gördüğümüz dönemler vardı. Şimdi oralardan birazcık işte kamu bankalarının 0.95'lere doğru ittirilmesiyle diyelim. Bir miktarda zaman içerisinde faiz hadlerindeki hareketle biz mortgage faizlerinin dönemsel düşüşlerini görmüştük ki zaten yıla başladığı yerlere de bakacak olursak 11,5'lar civarındaydı.
Mart'a doğru ufak.
Sonrasında burada özellikle tabii kredi garanti fonunun devreye girmesi, bankalardaki mevduat yapısının ve aynı zamanda kredi büyüme hızının çok net şekilde ticariye doğru kaymasına müteakip ciddi şekilde burada mortgage faizinde de yukarı yönlü ivme görmeye başladık. Ve kademe kademe önce 12'lere, sonra 12'lerin üstüne 13'lere, işte 13,5'ların üstüne kadar da ortalama mortgage faizi geldi. Bu hani buradaki birkaç baz puanlık hareket 13.62'den ne olacak, 12.5'tan alsan ne olur diyebilirsin. Ama 20 yıllık, 15 yıllık, 10 yıllık kredilerde bunlar neredeyse ev maliyetinin, alacağın konutun maliyetinin %50'sine kadar fark ettirebiliyor buralardaki hareketler. Dolayısıyla insanların artık ilk yıllarında mortgage'ın bu konuda duyarlılığı zayıftı. Şimdi bu konudaki duyarlılığı çok yükseldi. Dolayısıyla %1'in üzerine gittiği yerde hakikaten gayrimenkul işi yapmak çok kolay olmayabiliyor.
Bunun tabii mevduat faizlerinin aynı zamanda ne kadar gerilediği, bunun ne kadar konut talebini canlandırdığı ve oranın esnekliğini de aynı zamanda takip etmeyi sürdürüyoruz. Az önce Torunlar GYO'daki yoğun haber akışından bahsederken şu an fiyat grafiğini görüyoruz. Nereden nereye gelmişiz bir de ona bakalım. 4,5 liralardan şu an itibariyle 6,95'lerde, yani %70'lik getiriyle beraber neredeyse endeksin getirisini ikiye katlayan endeksin hisse senedinden bahsediyoruz. An itibariyle son fiyatlar 7'nin hemen altına işaret ediyor. Bununla birlikte başka iyi performans sergileyenlerden bir diğeri Alarko GYO'ydu. Sene başında gördüğümüz tablo 40 TL'ye yakın bir seviyeden işlem görürken şu aşamada 49 TL'ye kadar yaklaştığını gösteriyor. Hem yoğun haber akışının etkisinin olduğunu söyleyebiliriz hem de tablo bize gösteriyor ki endeksi katlamış durumdalar, özellikle Torunlar GYO tarafı. Açıl istersen spor hisseleriyle devam edelim.
Geçelim.
Duygusal hisse senetlerinden bahsedelim birazcık ve sene başından bu yana nasıl performans sergilediğini. Bu konuda uzman olan sensin, özellikle Beşiktaş'ı görünce.
Yok, bir uzmanlık yok bence. Ben aslında bunu hep söylüyorum. Normalde şu anda yorumladığımıza bakmayın. Ben Türkiye'de futbol kulüplerinin halka kapatılması gerektiğini düşünüyorum. Yani baştan burada 2000-2001 yıllarında başladı bu furya.
Çok ağır söylüyorsun. <laughs>
İlk Beşiktaş'la başladı. Arkasından Galatasaray geldi, Fenerbahçe, Trabzonspor geldi. Bu kulüplerde, bu kulüp yapılarında ve halka arz modellerinde başta yanlışlık oldu. Yani ilk önce özellikle Beşiktaş'ınki doğru bir modeldi. Çünkü gelir gider beraber olan bir şirket açıldı. Fakat Galatasaray, Fenerbahçe ve Trabzonspor'da sadece satış geliri olan şirketler halka açıldı. Vakıflar futbolcu transferlerini yapan kurumlar olarak zararda kaldılar. Nitekim işin yürümeyeceği ortaya çıkınca bunlar birleştirildi. Şimdi geldiğimiz noktaya bakacak olursak hemen hemen hepsi Ciddi anlamda endeksin altında getiri sağlıyorlar. Artıda kalan yılbaşından bu yana bir tek Beşiktaş hissesi var. %1.75 o da. Ama onun dışındaki diğer hisselerde Fenerbahçe %12, Galatasaray %15, Trabzonspor %20 aşağıda. Dünün kapanışına baktığın zaman 4 spor hissesinin tamamı ciddi şekilde aşağıdaydı. Dolayısıyla hani böyle baktığın zaman da işin hakikaten nereye doğru gidebileceği, bu şirketlerin içerisinde işte şampiyonluk primi, Şampiyonlar Ligi gelirleri vesaire bunlarla ilgili yapılan fiyatlamalarda sorun yok ama işte bir gün bir maç kazandı, bir gün bir maç kaybetti diye uzun vadeli bakılabilecek yatırım perspektifi ne kadar oluşur bu hisselerde? Bir de yönetici sorumsuzluğu var. Yani bugün tamamen atıyorum, farazi söylüyorum, bir Tüpraş'ta, bir Ereğli'de, bir Garanti Bankası'nda, bir Akbank'ta normal bir şirkette bir yönetici eğer başarısızsa, finansal olarak beklenen karı getiremiyorsa onu değiştirirsin. Fakat aynı zamanda şirketin borca sokulması anlamında gidilip kredi alınacaksa, yapılacak harcamalarda denetim söz konusuysa hemen hemen her şirkette hissedarlarla bunun çok net şekilde müzakeresi yapılarak bu iş gerçekleştirilir. Spor kulüplerinde bu yoktur. Spor kulüplerinde başkanlar kulüpleri istediği kadar borçlandırabilir, bilançoyu istediği kadar zarara uğratabilir, hiçbir sorumluluğu olmadan ceketini alıp çıkabilir.
Peki.
Dolayısıyla benim bu konudaki görüşümün özünü oluşturan yer burası.
Şunu söyleyebiliriz. Zaten duygusal hisseler denmesinin sebebi de senin bu söylediğin etmenlerden tamamıyla bağlı olarak dalgalanması, maç kazandı mı kaybetti mi? Yani finansal durumuna çok fazla bakılmadan sadece maçın sonucuyla hisse alım satımından bahsediyoruz. Beşiktaş'a baktığımızda mesela Mart ayına doğru giden süreç itibariyle şu an itibariyle sene başından bu yana getirisi %1.75 ama bu getiri Mart ayında %40'lara kadar ulaşmıştı. Sebebini hatırlamıyorum. %40'lara kadar neden getiri sağlamıştı, neden o kadar yükselmişti Beşiktaş tarafı?
Şampiyon oluyordu.
Orası o dönemde değil mi? Tamam. Bir taraftan endekse baktığımızda
Ama tabii bu çok anormal bir fiyattı yani. Bunun buradan böyle yani gerçekten çok anormal bir fiyat hareketiydi.
tam olarak bundan bahsediyoruz aslında. Anormal fiyat hareketinden bahsediyoruz.
Sonrasında zaten normalleştiğini gördük onu.
Başka kimin ne olmuş? Yani sene başından bu yana mesela Trabzonspor spor kulüpleri içerisinde en fazla sene başından bu yana kaybeden hisse olmuş. En fazla getirisi %2'lere kadar, 3'lere kadar, hatta %10'lara kadar ulaştığı olmuş Temmuz ayı itibariyle. Ama net net de senenin sonuna yaklaşırken %20'lik bir götürüden bahsediyoruz.
Bir unsurun daha altını çizmek isterim. Özellikle Trabzonspor hissesiyle alakalı. Elbette takım kötü gitti, bunun performansı üzerinden kötü fiyatlaması olmuştur, olması da normaldir falan. Fakat ben stadının yapıldığı yıl, yeni stadının yürürlüğe girdiği yıl itibariyle bu kadar gerileyen az şirket gördüm. Yani hani çünkü şirketler özellikle stat yapımından sonraki senelerde genelde hem gelirleri arttığı için hem de gelir potansiyeli fiyatlaması üzerinden genelde iyi fiyatlanıyorlardı. Trabzonspor bunun bir istisnası oldu.
Galatasaray'ın hareketine bakıyoruz mesela Mayıs ayında buradaki getiri şu an itibariyle %15 yatırımcısından götüre sahipken en azından net nette sıfıra ulaşmış. Şuradaki salınımdan sonra Mart ayından Mayıs ayına kadar geçen süreç itibariyle %10'ların üzerinde getirisinin yılbaşından bu yana çıktığını görmüşüz. Ama net nette özellikle Kasım ayı sonrasında gelen satışlar kötü.
Sermaye artırımı sonrasında böyle oldu. Sonuç itibariyle Galatasaray'da sürekli sermaye artırımı hikayesi var.
Kaçıncıydı?
Çok uzun süredir var ama işte burası Riva satışı. Onun sonrasında o bölgeye gidip baktığın zaman da oradaki sermaye artırımı hikayesi, ardından zaten hissede şelale gibi aşağı dönüşü net olarak görebiliyoruz. Dediğim gibi yani spor hisselerinin benim indimde bunca senedir bu işi takip eden bir gazeteci gözüyle ben halka kapalı olması gerektiğini düşünüyorum. Ama alana da satana da tabii bir şey söylemek mümkün değil. Bu şirketler burada işlem görmeye devam ettiği müddetçe.
En istikrarlı seyreden yine de %12 ekside olmasına rağmen en az volatil olan, hep eksi de imiş neredeyse <laughs> sıfıra yaklaşmış sadece.
Hep mi eksideymiş?
Ama gördüğümüz tablo itibariyle net nette eksi %12'lik bir primi olsa bile, yani götürüsü olsa bile en sakin fiyat hareketi de bu sene içerisinde tüm bu spor kulüpleri içerisinde Fenerbahçe cephesinde olmuş. Endeks istikrarlı olarak yukarı devam ederken. İstersen bir de Gözde Girişim'den bir haber akışı var. Fiyat hareketine ve bugünkü haber akışına, yeni bir halka arz haberine değinmeye çalışalım biz de.
Gözde Girişim bu senenin önemli performans gösteren hisse senetlerinden bir tanesi, yılbaşından bu yana %206, ikiye katlamış primini.
Evet.
Dolayısıyla hani fiyatlama olarak da baktığımızda 5.67'ye kadar gittiğini görüyoruz fiyat hareketinin. Gözde buraya doğru giderken yeni bir halka arz haberi var. <coughs> Özellikle Penta bir teknoloji şirketi, bunun halka arzını gerçekleştirecekler. Gözde Girişim sermayesi olduğu için zaten belirli dönemlerde bazı şirketlere girip belirli bir süre buraya sermaye takviyesini sağlayıp şirketin performansını yükseltip sonrasında halka arz yöntemiyle veya doğrudan satış yöntemiyle çıkış planlıyor. Dolayısıyla bu iş akışına son derece uyumlu bir çıkış hikayesi bu da. Gerçekleştirdiği performans dikkate değer. Yıl içerisinde dalgalanmalarının çok olduğu dönemler oldu. Özellikle yaz döneminde buralarda çok büyük tartışmaların olduğunu, Gözde Girişim üzerinde çok fazla hani haber akışında yoğunlaşmanın olduğunu gördük. Ama sonrasında hisse toparladı. Aralardaki düşüşlere rağmen 5.67 gibi bir fiyat seviyesine kadar ulaştığını gördük Gözde Girişim'in.
Gözde Girişim'le ilgili dikkatimi çeken şu, hiçbir analistin kendi portföyünün içerisinde, model portföyünün içerisinde bulunmuyor. Halbuki sene içerisinde endekste en fazla getiri sağlayanlardan da bir tanesiydi. Ama buna rağmen hakkında tavsiye verilmediği dikkat çekici.
Peki şimdi bir tane daha değerleme var. Onun da değerlendirmesini yapmaya çalışalım. Bir haber daha var. O da Migros Kipa hikayesi. Onu da yorumladıktan sonra izleyicilerimizin sorularına hızlıca geçmeye çalışalım. Kipa'da zaten Migros'un satın alma haberini biliyoruz. Bu satın alma haberine baktıktan sonra burada çağrı yükümlülüğü oluştu. Zaten bu arada çok Düşük de bir fiyattan gerçekleşmişti. Normalde hani bununla ilgili çok konuşmuş, çok da fazla program yapmıştık o dönemde. Sonuçta Migros Kipa'yı uygun fiyatla aldı. Bu aldığı uygun fiyatın ardından serbest dolaşımda olan %3.75'lik bir hisse vardı. Bununla ilgili de şimdi çağrı fiyatının açıklandığını gördük. Çağrı fiyatı 2 lira 56 kuruş olarak belirlenmiş. Geçmiş fiyat ortalamalarına yönelik değerlendirmeyi yapıp baktıktan sonra şu anda zaten dünkü kapanış 2.83'tü. Fiyat da yavaş yavaş o noktaya doğru geliyor. Yani ben en son baktığımda 2.69 civarında bir fiyat vardı. Buraya yakınsayacaktır diye tahmin ediyoruz. Sonuçta hani çağrı fiyatı 2.56 olduğu yerde kimse daha yüksekten almak ister mi, satmak ister mi ya da almak ister mi, bununla ilgili çok da fazla tartışma olabilir diyelim.
Açıl, birkaç tane daha soru var. Onları da hızlıca yönlendireyim sana. Türk Hava Yolları ile Koza Madenciliği sormuş bir izleyicimiz. Bir onu cevaplayalım. Bir de Petkim cephesinden aynı zamanda sorular geliyor. Onları da sormuş olalım.
Tamam, hızlıca değerlendirmeye çalışalım. Tabii Koza Anadolu'da özellikle net olarak bir şey söylemek çok mümkün değil. Yani bu hisselerde özellikle Koza grubu hisseleri içerisinde bilanço açıklanmıyor.
Evet.
Dolayısıyla bilançonun açıklanmadığı yerde bu şirketlerin çalışan sayısı nedir? Personel gidişatı nedir? Karlılıkları nedir? Bunları görme şansına sahip değiliz. Dün akşam da Radyo'da da bunun üzerine bir miktar değerlendirme yapmaya çalıştık. Buralardaki yatırımlar tamamıyla artık spekülatif amaçlaşıyor. Yani buraya giren bir yatırımcının buralarda aldığı pozisyon kendi riski. Bunda hani bu şirket şöyle çok karlı olacak, böyle çok iyi gidecek falan deme şansın yok. Sadece elimizde Koza Altın'ın vergi finansalları var. Onun haricinde hiçbir şey yok. Koza Anadolu'da da yok. Yine diğer İpek grubunda da yok.
Grubun tamamında yok. Evet.
Yani hiçbirinde hiçbir kör uçuş yani. Sadece ya bilanço açıklamasını bu sefer açıklayamıyorum ama işte ileride açıklayacağım dediği için hisse performansının yükseldiğini falan görüyoruz. Bunların doğruluğu yanlışlığı tartışılabilir ama dediğim gibi böyle bir haber akışı var orada. Onun haricinde Petkim'den bahsetmiştik. Aralarda zaten konuşuyoruz da Petkim'le ilgili süreci. Orada özellikle iki tane temel hikaye var. Bunlardan başlıcası Star Rafineri'nin faaliyete geçmesi, orada gösterilecek olan ek performans ve bunun karlılığa olan katkısı. Fakat bir yandan da özellikle şirketin yapmış olduğu, SOCAR'la yapmış olduğu, yani ana hissedarıyla yapmış olduğu birebir anlaşmalar nedeniyle oradan buraya daha düşük maliyetle sağlanabilecek olan akış, ham madde akışı. Dolayısıyla buradan gelebilecek olan ekstra katkılar da Petkim fiyatlaması üzerinde etkili olacak. Ama zaten grafikte de çok net olarak görüyoruz. Bu yılın en iyi performans gösteren hisselerinden bir tanesi. Yani 3 liralardan 7,5 liraya kadar giden bir hisse performansı var. Buradan sonraki aşamada buradan daha gider miyi haklı çıkarabilecek, elimizde somut olarak şudur diyeceğimiz bir haber yok. Ama iyi şirket, iyi performans, katalizörü de vardı.
Buraya kadar fiyatlandı. Dahası olur mu? Onu şu andan yanıtlamak kolay değil.
Zannedersem süremiz var. 2 dakikamız daha var. Dolayısıyla son gelen sorulardan bir tanesi Türk Hava Yolları ile ilgiliydi. Dün havacılık hisseleri Önder'de bir miktar düşüş gördük. Ancak endeks toplamda yukarıda tamamladı günü. Bir Türk Hava Yolları'nı konuşalım Açıl bitirmeden. Bir de Doğan Holding ile ilgili bir soru gelmişti izleyicilerimizden. Onunla ilgili de son bilgileri paylaşırsak vaktimiz kalırsa seviniriz.
Doğan Holding ile ilgili benim bilgim yok. Dolayısıyla bir inceleyip ondan sonra cevap vermek lazım ama Türk Hava Yolları ile ilgili performansı sürekli konuşuyoruz. Hemen hemen her hisse yayınında soru geliyor. Hepsine yönelik de cevap vermeye çalışıyoruz mümkün olduğunca. Türk Hava Yolları tarafına baktığımızda hani yılın en iyi performans gösteren hisselerinden biri. İkiye katladı fiyatını.
Evet.
Dolayısıyla geçmişte bu tür performansları var mıdır? Vardır. Üçe katlamışlığı da vardır Türk Hava Yolları'nın. Bayağı ciddi bir hareket oldu. Bu hareket aslında iki şeyden kaynaklandı. Bir tanesi şirketin özellikle daha önceki yıllardaki negatif fiyatlaması, işte turist sayısının çok ciddi düştüğü yıllardaki o performansın 5 liralara kadar geri gelmesi Türk Hava Yolları'nda. Oradan yaşanan bir iş akışında yükseliş var. Dolayısıyla bunun katkısını görüyoruz bir. Dünyada havacılık şirketlerine önemli ölçüde katkı ve etki gelmeye devam ediyor. Dünyada da havacılık sektörü iyi gitti bu sene. İki. Üçüncüsü de Türk Hava Yolları kendi iş portföyünü çok ciddi anlamda şekillendirdi. Şirketin daha kaslı bir yapıya kavuşmasını sağladı. Dolayısıyla bundan kaynaklanan etkiler var. 3. Bir de yeni havalimanı özellikle 2018 yılı itibariyle devreye girecek, yıl sonu itibariyle devreye girecek. Bunun Türk Hava Yolları üzerinde olumlu etki yaratacağını, özellikle hava trafiğinin rahatlamasından kaynaklanan bir ekstra katkı görülebileceğini de fiyatlıyor yatırımcılar. Dolayısıyla hissenin şu anki fiyatı 15.40 ama daha öncesinde bunun daha yükseldiğine de şahit olmuştuk. Yani 15.70, 15.75'lere kadar da gitti. Spot piyasada böyle, türev piyasada da bu kadar giden şirket bundan sonra artık döner diye sürekli shortlayanlar var. Ama bunların hepsinin de son dönemde ciddi anlamda kayba uğradığını hatırlatmakta fayda var.
Yeni havalimanında ilk sürüşü Sayın Cumhurbaşkanı doğum gününde yapacak.
İnişi.
İlk inişi aynen.
İlk inişi.
26 Şubat'ta yanlış hatırlamıyorsam son gelen haberlere göre.
Onun da aslında şöyle bir hikayesi varmış. Özellikle tabii oraya bir resmi iniş yapıldıktan sonra uluslararası havalimanı olarak tescili yapılıyor. Tescil yapıldıktan sonra da kaynak girişi sağlanabiliyor oraya. Dolayısıyla bu anlamda önemli.
Tüpraş'la ilgili bir soru vardı. İstersen bir sonraki yayınımıza bırakalım Açıl. Ya da ekleyeceğim bir şey var mı? Tüpraş'la ilgili çok sık konuşuyoruz zira.
Yani işte Petkim'i konuştuk. Tüpraş'la ilgili olarak o fuel oil dönüşüm projesinin ardından bunun meyvelerini alan iyi bir performans gösterdiğini söylüyoruz. Diğer taraftan da gidişatına baktığımız zaman da özellikle orada kendi maliyetleri üzerinden yaptığımız iki tane değerlendirme var. Bir tanesi etilen nafta makası, bir tanesi Akdeniz rafineri fiyatlaması. Bütün bunlar da bu sene aslında özellikle bilanço dönemine kadar çok iyi performans getiren bir Tüpraş gösterdi bize.
Bilanço kötü geldikten sonra tersine döndü performansı. Ama hani Petkim'in bu kadar gittiği, diğerlerinin bu kadar gittiği yerde Petkim'le ilgili raporların daha yapıcı tarafa doğru, özellikle değerleme ve fiyat bazında daha pozitif yerlere doğru kaydığını söyleyebiliriz.
Açıl, çok teşekkür ediyoruz. Çok sorunuz vardı. Sormaya yönlendirmeye çalıştım Açıl Sezen'e. Dolayısıyla hisseyle ilgili bütün sorularınız için Salı, Çarşamba ve Perşembe günleri aynı saatte tekrar buluşalım diyebiliriz. Kısa bir aranın ardından teknoloji yayınlarımızla tekrar birlikte olacağız.
Türkiye'nin yeni nesil yatırım platformu Gedik Trader sundu.